Arkadaşlar merhaba. Balçova Belediyesi'nin düzenlediği otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarına geldim.
Balçova Belediye Başkanımız sevgili Onur Yiğit de aramızda. Hoş geldiniz zafer yürüyüşümüze sevgili başkanım.
Haydi bayraklar havada. Az sonra o harika zafer yürüyüşümüz başlıyor Balçova.
Anne gel yürüyüşe bak.
Gözüm, gözüm, mavi gözüm. Nerede? Nerede?
Sana hasret, sana vurgun gönlüm. Neredesin mavi gözlüm, nerede?
Mavi gözüm nerede? Nerede?
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm.
Gözüm, gözüm, mavi gözlüm nerede?
Nerede, nerede, neredesin dost?
Nerede? Neredesin oy?
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm.
Sen gözüm, saçlı mavi gözlüm, saçlı mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost?
Nerede?
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm.
Mavi gözlüm, mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost? Kurban olam yürüdüğün yollara, kara pençe yakışmıyor kullara. Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm.
Saçlı mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost?
Nerede? Nerede? Neredesin oy?
Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm.
Saçlı mavi gözlüm. Saçlı mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost?
Nerede? Nerede?
Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm.
Saçlı mavi gözlüm. Saçlı mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost?
Nerede? Nerede? Neredesin?
Sevgili Balçovalılar, kamyonun sağ tarafında durmuş vatandaşlarımız. Kamyon birazdan hareket edeceğinden dolayı bu alanı boşaltmanız önemli rica olunur. Anlayışınız için teşekkür ediyoruz. Sevgili meclis üyelerimiz, sizleri ambulansın sağ Tarafını alabilir miyim? Kortejimiz birazdan başlayacak. Kortej güzergah için alan açabilir misiniz? Kamyonun sağında ve solunda bulunan vatandaşlarımız, lütfen kamyonun sağını ve solunu boşaltın. Çünkü sizlere sesimizi daha iyi duyurabilmek istiyoruz. Anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Kamyonun önünde olan vatandaşlarımız, lütfen kamyonun önünü boşaltın.
Adın duyulur.
Çünkü birazdan hareket ettiğimizde sağında solunda göremediğimiz için tehlike arz edecek. Anlayışınız için çok teşekkür ediyoruz.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın anılacak. Yaşa Mustafa. Hey, varıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cevher taşa. Arkadaşım geliyor arkadaşlar. Ne olmuş geldi.
Hoş geldin, hoş geldin. Bayramın kutlu olsun.
Sevgili Balçovalılar, birazdan İzmir Anadolu Kulübü ve Anadolu Club İzmir Anadolu'larla alana giriş yapacaklar. Onları coşkuyla karşılayalım. Onlar bizim için Adana'dan, İzmir'in çeşitli ilçelerinden geliyor. Onlara sevgi...
Var, malı var, ayvası var, malı var. Var. Atamızdan yadigar. Var. Bulamışlar, uzun uzun kamışlar, ucunu bulamışlar.
Sevgili Balçovalılar, Cihan Bey, Cihan Bey, Cihan Bey bir el kaldırır mısın? Süleyman, Süleyman abi. Orayı, orayı indirin geriye, geriye alın. Şimdi Anadolu araçları gelecek. İzmir
Beni bir çeksene. Beni bir çeksene. Beni bir çeksene.
İzmir Anadolu Kulübü'ne, Kıvanç Anadolu'ya kocaman bir alkış. Onlar İzmir'in çeşitli bölgelerinden otuz Ağustos Zafer Bayramı için geldi. Cumhuriyet'in çocukları her zaman alan
Fener alayı devam ediyor arkadaşlar. Ülkem Cumhuriyet.
İzmir Anadolu İzmir Anadolu Kulübü'ne kocaman teşekkür ediyoruz. Onlar Cumhuriyet için, zafer yürüyüşü için geldi sadece.
Ülke durmak yaraşmaz. Bayramınız kutlu olsun.
İzmir Anadolu Kulübü, İzmir Anadolu Kulübü çok çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet için, zafer yürüyüşü için İzmir'in çeşitli yerlerinden gelen Anadolu Kulübü, Kulüp Anadolu'ya çok teşekkürler.
Lalla ördüm. Vurdum ben taştan. Türkiye. Ülke O bayrakları nereden aldın?
Yürümüyoruz, yürümüyoruz, yürümüyoruz.
Sen dağıtıyorlar.
Kendi bölgelerinizde kalıyorsunuz.
Dağıtıyorlardı biraz önce.
Benim ses anonsumun ön tarafa geçmesi lazım. Bana bir müsaade edin. Ahmet abi çalıştır aracı.
Nerede?
Kamyonun.
Başlıyor galiba. Gel gel başlıyor.
Abi girmeyin. Girmeyin sevgili vatandaşlar.
Şey, bak bunlar ahbapmış. Ahbap.
Ha.
I love the best spot.
Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak
Arkadaşlar, Fener alayı başladı.
Afyon Ovası'na atlayacaktı. Yaşa Mustafa Kemal Paşa! Yaşa!
Yürüyoruz arkadaşlar, içinde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer günü bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, gelen savaş.
Arkadaş.
Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanı cesarete, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız.
Parla yıldızı, parla yıldızı, bizim Cumhuriyet, parla, parla yıldızı.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Zafer yürüyüşümüz başlıyor. Balçova Belediye Başkanımız sevgili Onur Yiğit, hepinizin Zafer Bayramı'nı kutluyor.
Türkiye durmak yaraşmaz. Türk Cumhuriyetim. Türkiye durmak yaraşmaz.